La elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Arkadaşlar bugün sizinle üç hadis paylaşmak istiyorum. Üç hadis. Ee, aslında bir sıralaması yapılabilir bu hadislerin. Ee, önce şu, ikinci şu, üçüncü şu ama ben bir sıralama yapmadan böyle ilk aklıma gelenden başlayacağım. Sonra tertipleyebilirsek bir tertipleyelim beraber, bir sıralamaya koymaya çalışalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki kelebekler gibisiniz. Kelebekler gibisiniz. Bir adam bir ateş yakar ısınmak için. Zaman sonra o ateşin parlamasıyla kelebekler ateşin etrafına üşüşmeye başlarlar. Ateşe pervane olur kelebekler. Adam da kelebekler yanmasın diye kalkar ve telaşla kelebekleri kovalamaya başlar. Ama adam ne kadar kovalasa da kelebekler ateşe doğru üşüşmeye başlar. Benim de sizin haliniz aynı böyle. Ben o adam gibi sizi ateşten korumaya çalışıyorum ama siz kelebekler gibi ateşe doğru gidiyorsunuz. Bu birinci hadis. İkinci hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki e, ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya dinleyen ol, ya seven ol. Beşincisi olma, helak olursun. Öğreten ol, öğrenen ol, dinleyen ol, seven ol. Ama beşincisi olma. Yani bütün bunların dışında uzaklaşan ol. Onları sevmeyen ol falan. Bu beşincisi olma, helak olursun diyor Peygamber. Üçüncü hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben bunların topuğuna basarım. Bunlar da benim topuğuma basarlar. Ben böyle devam eder giderim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu üç hadis arasında bir koordinasyon kurmaya çalışalım. Dediğim gibi sıralama hangisi başta hangisi sonda onu siz şey yapın. Ama bizler şöyle son hadisten şöyle bir düşüneyim önce. Bizler Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in çağrısını Kur'an'a ve sünnete iman etmiş insanlarız. Bu iman yolculuğundaki konumumuz nerede olmalı?
Olabildiğince en iyi konumda olmalıyız mesela, değil mi? Ama bu yolculuk nasıl başlıyor? Bu yolculuk sevmekle başlıyor. Biz sevdik yani. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdik. Sonra onları, onu dinleyenlerden olduk. Kur'an'ı dinledik. Sevdikçe dinledik, dinledikçe bu sefer bu dinleme aşkımız bizi onu öğrenmeye sevk etti. Öğrendik, öğrendik. Biraz daha öğrenelim dedik. Değil mi? Sahabe ne diyor? Ve biz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelirdik. Onu ayet alırdık, onu öğrenirdik, ezberlerdik, hayatımızda uygulardık. Tekrar bir ona ayet, ayet daha alırdık. Peki niye? Adamlar sevmişler. Bu sevgi onları durdurmamış, öğrenme yoluna gitmişler. Ya çiftçi adam, abi okuma yazma bilmiyor ya. Dağ adamı dağ. İnanın dağ adam ya. Öyle bir dağ adamı ama sevgi onu nerelere götürüyor biliyor musunuz? İlmin aşığı yapıyor yani. O öğrenme aşkıyla ne yaptılar? Peygamber Aleyhisselam'dan aldılar, öğrendiler, aldılar, öğrendiler. Sonra Peygamber Aleyhisselam vefat ettikten sonra özellikle bütün dünyaya İslam yaydılar. Yani bir sahabenin kabrinin Çin'de, birisinin Endülüs'te, birisinin İstanbul'da, birisinin Rusya'nın bir yerinde, Azerbaycan'da sahabe kabri var. Yani kayıtlı. Çin'de sahabe kabri var, kayıtlı yani. Öğreten oldular. Sevdiler, öğrendiler ve ne oldu? Sevdiler, dinlediler, öğrendiler ve öğretenlerden oldular. Hakikaten bir piramit gibi oldu bu aslında. Ama şu olmadılar. Üç kişi geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu sırada üç kişi geldi. Mescit biraz kalabalıktı. Ondan sonra birisi aralardan yol bularak Efendimiz'e doğru yürümeye gayret etti. Ve bir boşluk buldu, oturdu. Ötekisi arkadan bir kenara kıvrıldı hemen. Üçüncüsü şöyle bir baktı. Dedi, çıktı gitti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu üç kişinin halini size haber vereyim mi? Birisi Allah'a sığındı. Yani dedi ki ya Rabbi gayret ediyorum, öne doğru geçmek istiyorum. Allah da onun sığınmasını kabul etti. Ötekisi, ikincisi utandı. Haya etti. İnsanların omzuna basarım dedi. Rahatsız ederim dedi. Ben şöyle bir yere kıvrılayım dedi. Kıvrıldı. Allah da ondan haya etti. Üçüncüsü yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. Beşincisi olma, helak olursun. Beşincisi olma, helak olursun. O zaman biz bu sevgi yolculuğunun bizi tırmandırdığı zirveye doğru gitmemiz lazım. Öyle mi? Evet.
İşte bu yolculukta biz neredeyiz? Biz bu yolculukta şu kelebek hadisini hatırlayalım. Adam ateş yaktı. Niyeti ısınmaktı. Ama kelebekler üşüştü diye kelebekleri kurtarmaya çalıştı. Şimdi biz kimiz? Biz kelebekleri ateşe düşmesin diye kurtarmaya çalışan adam mıyız? Kelebekler miyiz? Hangisiyiz? Eğer bu İslam'ın muhabbet sevgisi kalplerimize yerleşti, hakikaten bir kurtuluş var. Hani şairin dediği gibi, durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak durun, durun, durun diye bir şey var. İşte buyurun size durum, bu cadde çıkmaz oldu. Bu gökyüzü bodrum. Yani adam bir telaşla, insanlığa o severek, o dinleyerek, o öğrenerek, o öğretme aşkıyla insanlığı kurtarma derdiyle bir haykırış içerisinde. Yani kelebekler ateşe düşmesin diye çaba sarf ediyor. Telaşlı, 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 telaşlı. Biz kimiz? Hangisiyiz? Kelebekler miyiz? O telaşlı adam mıyız? Ben söyleyeyim, siz o telaşlı adamsınız. Kusura bakmayın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve bu kutlu, bu mübarek, bu şerefli, bu izzetli yük sizin boynunuzda. Telaşla insanları kurtaracaksınız. Koştu bir çağrı geldi değil mi? Dediler ki bir çocuk vefat ediyor. Bir Yahudi çocuğu. Koştu Peygamber Aleyhisselam. Hatta bazı rivayette bildiğiniz yaşlı bir adamın yoldan böyle koşarak, telaşla koşarak geçmesi gibi koştu. Genç bir genç gibi koştu yani. Hat, değil mi? İnsanın garibine gider. Yaşlı bir adam yetişti çocuk vefat etmeden. Evladım dedi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah de. Senin hakkında bir delilim olsun. Sonra çocuk şöyle babasına baktı. Babası da tasdik et dedi. Yahudi, Yahudi baba evladına sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik etmesini işaret etti. Çünkü biliyordu o da. Çocuk la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi. Efendimiz ne kadar sevindi. Bir kişi, bir kişi sizin vesilenizle namaza başlayacak. Bu telaşa sahip olmamız lazım. Kelebekler ateşe düşüyor. Güzelim kelebekler, güzelim çocuklar ateşe doğru gidiyor. Bu din o kadar kutlu bir din değil mi? Ne kadar büyük bir şeref, bir şan. Öğrendikçe içiniz kıpırdıyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyorsunuz değil mi mesela? O zaman bu telaşa gireceksiniz abi.
Hakikaten değil mi? Bizden öğrenip başkalarına bildirenin Allah yüzünü ak etsin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber duası. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Bu o yük bizim omuzlarımızda. Bu şerefli, bu mübarek, bu güzel yük bizim omuzlarımızda. Bu emaneti en güzel şekilde taşımamız lazım. Üçüncü hadis nasıldı? Ben bunların topuğuna basarım, bunlar da benim topuğuma basar. Ben böyle devam eder giderim. Biz sevdik, dinledik, öğrendik, öğrettik. Biz bir telaşla insanları çağıran insanlardanız. Ama biz koltuğumuzdan bazı böyle havalar alıp bir yerlere doğru kendimizi sürüklenmemiz, şeytanın vesveselerine düşmemiz gibi bir tehlike var. Onun için insanların arasında kalmaya dikkat edeceğiz. Tevazuya dikkat edeceğiz. Ben bunların topuğuna basarım. Bunların arasında kalırım diyor Peygamber. Yani Mekke'yi fethettim. Mekke'nin yüksek bir tepesinde benim evimi yapın. Hele şu akil benim evimi satmıştı. Getirin bakayım evimi. Değil mi? Öyle dediler değil mi? Ya Resulallah. E, Mekke'yi fethettiniz. Evinize geçin. Siz evinizde dinlenin dediler. Akil bize ev mi bıraktı diyor Peygamber. Amcasının oğlu evini satmış. Amcasının oğlu evini sattı diye artık o iş bitmiştir diyor. Benden habersiz satıldı. Getirin evimi falan. Yok öyle. Tamam diyor. Satmışsa satmış. Bitmiştir. Sahibine hayırlı olsun. Ne dedi Huneyn gününde? İnsanlar malı mülkü aldılar, gittiler. Ama ben ama sizin payınıza ben düştüm dedi Peygamber. Vallahi Medineliler bir vadiye doğru gitse Ensar, ben de onlarla beraber giderim dedi, değil mi? Şimdi günümüzde bizim İslami e, tebliğlerimizdeki konumumuzda bu hadis bize önemli bir e, ne derler işaret fısıldıyor. Kendini sırça saraylara kitleme, medresene kitleme. Halkın arasında gez. Selam ver onlara. Abdullah bin Ömer çıkarmış. Şeyde caddede yürürmüş falan. Ne demiş, senin bir işin mi var bu e, habire çarşıya geliyorsun. Yok demiş. Müslümanlara selam vermek için çıkıyorum demiş. Müslümanlara selam vermek için çıkıyorum demiş. Şimdi bir hoca bana dedi ki şunu okuyoruz, bunu okuyoruz falan. Ben dedim ki kardeş okuma. Yani bu kadar çok okumayı bırak. Kur'an okuyorsun, hadis okuyorsun. Evet, bilmediğini bilene soruyorsun.
Dedim, hani okumayı azalt. Bir saat oku, iki saat oku neyse. Çık boş boş sokaklarda gez, karşına çıkan Müslümana selam ver. Onlar senin topuğuna bassın, sen onların topuğuna bas. İslam nasıl anlatılır söyleyin yani. Adamın cenazesi oluyor, gitmiyorsun. Sonra adamı derse davet ediyorsun. Bu ne feriz, bu ne lahana turşusu kardeşim. Adamın başı ağrıyor ya. Avradıyla sorunu var kardeşim. Dinle adamı. Derdini çözmeye çalış. Onların dertleriyle dertlenmek yani. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Ya kızını kovdu ya. İnsan Fatma'yı kovar mı ya? Sallallahu aleyhi ve sellem kızını, kızına kıydı ya. Sizin için ha. Ben dedi Ehl-i Suffe'nin karnını doyuracağım dedi. Kızım sana zikir öğretiyorum dedi. Hadi sen zikir yap. Ben de bu Ehl-i Suffe'nin karnını doyuracağım. Onların arasında kaldı. Ya çektiler şeyini, yakasını çektiler. Ta iz oldu. Iz oldu. Öyle mi? Onların arasında kaldı. Hakikaten eziyet ettiler yani. Medine'ye gittiğinde de yani eziyet ettiler. Ama onları sevdi. Değil mi o vaşavirhum filan. O, e, neydi o hadis, ayet-i kerime Ali İmran suresinde? Eğer sen katı kalpli olsaydın he, he, etrafından dağılırlardı. Onları onlarla istişare et diyor. Halkın arasında olmak çok önemli. Ben biraz sitemliyim. Medrese hocalarına sitemliyim. Bu büyük bizim hocalarımıza. Bu konuda sitemliyim yani. Ne oluyoruz abi? Gidin oturun, bağdaşınızı kurun. Onlar neredeyse siz de orada gezin yani. Ders yapıyorum. Dersler çok önemli. Çok fazla önemli yani. Hakikaten belimizi doğrultuyor bu dersler. Çok önemli ama bu iş halkın arasında kalmakla yürür. Onlarınla, onlarla hemhal olmakla yürür. Şimdi ben senin derdini dinlemeyeceğim. Ondan sonra hocayım diye sağda solda gezeceğim. Yok öyle bir olay ya. İsmini söylemeden bırakamıyorum. Selman-ı Farisi. Allah ondan razı olsun. Şimdi ben Selman-ı Farisi'nin imamıyım yani. Selman-ı Farisi de yemin billah ediyorum. Yani burayı kesersin. Tamam. Gerekirse kes burayı. Hocam ben ne Arapça bilirim, ne başka, fıkıhta hiç iyi değilim, bilmem ne. He cami, cami. Caminin imamıyım. Söyledim önceden. Ee, bizim camide böyle bir topluluk şey oldu. Peki niye oldu? Şöyle düşünüyorum. Ya birbirimizi muhabbet ettik, sevdik ya Allah için. Adam soru sordu. Sorusunun cevap bulmasını bulmaya çalıştık. Adamın yükü vardı, indirmeye çalıştık. Muhabbetti. Orayı geliştiren şey muhabbetti yani. Hep muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhabbetsiz Muhammed ne hasıl? Öyle. Yeter değil mi? Yeter.
<laughs> Yeter. Evet abi. Üç hadis. Üç hadis. Ben bunların topuğuna basar. Bunlar da benim topuğuma basar. Ben böyle devam eder giderim. Ne güzel halkın arasında olmak. Şimdi geri laf açılıyor işte. <laughs> Çok acıdığım bir grup insan biliyor musunuz? Zenginler. Ya böyle bir kenara çekilmiş. Ondan sonra steril bir hayat içerisinde falan. Şimdi biz Çıksorut'ta gibi yürüyoruz. Ahmet ne oldu <laughs> diye bağırıyor adam ya. Ya inan böyle bir, bir market var orada. Ali abi bilir, hocam da bilir. Markete için, markete giren adam bağırarak konuşmaya başlıyor. Ya nerede o mallar diyor. Öteki diyor ki ya getirmedim kardeşim diyor. Ya sen de diyor hiçbir iş bilmiyorsun falan. Adamlar birbirleriyle didişe didişe alışveriş yapıyorlar. Ya bir ortam var göretin. Ya diyorsun biraz bunların arasında kalmak ne kadar şey yani. Doğallar abi. Adamlar doğal yani. He. Öteki ötekinin derdiyle falan meşgul oluyor. Ciddi bir e, ne derler muhabbetli bir hayat var. Akraba ilişkileri öyle, komşu ilişkileri öyle. Bir bakıyorsun tak kapıyı çalıyor. Hele şu tabağı ver ya diyor. Ya kibrit ver diyor. Çok alakasız şeyler istiyorlar yani. Şimdi komşular var ya. Çok alakasız şeyler istiyorlar yani. Yani bir tane domates verdi mesela. Soğan eksikti. Ya var ne kadar güzel ya. Şuna bak ya. Ya zengin olmuşsun düşünsene ya. Gitmişsin en beş artı bir. İki tane çocuk beş artı bir. İki çift kale maç yaparsınız yani. Ondan sonra bir tabak yemeğini verecek bir fakirin yok ya. Komşun, bir fakir komşun yok ki bir tabak yemek veresin. Nasıl bir nasipsizlik? Nasıl bir nasipsizlik? Bizler fakirlerin duasıyla ayaktayız. Onların muhabbeti. Siz söyleyin, sadaka veren mi sevinir, alan mı sevinir? Sadaka veren sevinir. Sevinir. Kanat takmış gibi olur adam ya. Sadaka alan biraz mahcup olur. Bir karşılığını versem ne yapsam falan. Dua eder, ne eder. Ama sadaka veren adam kanatlarını takmış gibi olur. Sıradan olmak gibisi yok. İyi bilin, sade yaşam imandandır. İyi bilin, sade yaşam imandandır dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve öyle değil mi? Bırak Ömer dedi. Ta burası kaburgalarına kadar çıkmıştı. Tahtı hasır izleri kaburgasında diyor değil mi şair? Öyle. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah artık durum iyi. Sana bir saray maray bir şeyler yapalım. Bırak Ömer diyor. Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Rabbim rızası yolunda yaşamayı nasip etsin. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin, dertlerinize deva, hastalarınıza şifa nasip etsin kardeşlerim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Eyvallah.